Künye hala kolumda. Burada künyem hala. Künye işine ne bileyim ne. Bakiyelere kama teşekkürler yüzük için. Işığı düzelt. Mehmet Ayısı kapatıp gitti yine ya. Of Mehmet Ayısı. Allah'ın ayısı. Gitti, kapattı gitti. Evet. Şimdi oldu. Kadar çıl teşekkür edecek. Şimdi ne yapsak? Ben varım eğlence. Yayın mı basalım? Ama sonra yayını kapatıyor ya TikTok. Sonra yayınımı kapatıyor. Asya Baydur. Yayın basmayız ama iyi yayınlar dileriz. Herkese dilememiz yok mu gene? <laughs> Çıldırdım lan. Yapacak bir şey bulamıyorum. Lan Celloş güzelim miyiz cidden? Güzelim miyiz cidden? Aa, yarın okul mu var? Nasıl okul var? Yarın okul mu var? Ne okulu? Okul mu var? Nasıl okul? O ne demek? Okul mu? Kadar çal teşekkür ederim. Ne okulu var? Ne okul? Nasıl bir okul? Kursumuz var. Hayat okulu yazmış. <laughs> Hayat çok komik. Hiç aklıma gelmemişti bu. Salak saçma espriye karşıyız. Ayıcık için teşekkür ederim. Öylece feci yayınlardır. Canım zaten <laughs> cellatım ben biliyorsundur inşallah. Senin yüzünden asla hayatını alıp kendini yıpratma. Artık öyle bir düzenim var canım hiç zaten. Hayatımı kötü etkilenenlere karşıyız. Google Asistan'la konuş. Oo, onunla konuşalı çok iyi aylar geçti. Esra teşekkür ederim. Kimse de Google Asistan yok şu andaki evde. Yayın basalım. Hangileri biliyorsun? Arkadaşlar ben yayın basamıyorum ya. Sonra yayın kapanıyor falan filan. Kim o? Ben de yayına geçmek isteyen biri varmış.
Of ya, şarkı çıkaracağım ben.
Şarkı mı çıkaracaksın?
Hmm.
Ne şarkısı?
Ama izlemem düştü.
İzlenmem mi düştü? Olay yarat oğlum.
Ne var yaratalım?
Ya bak ne yapıyorsun biliyor musun?
Ne yapalım?
Yayın açıyorsun. Diyorsun ki arkadaşlar bu zamana kadar konuşmadığım şeyler vardı, artık konuşma zamanı geldi diyorsun. Ondan sonra olay yapmış oluyorsun yani.
He.
Alayına sal. İftira atsan da zaten söylemiş oluyorsun.
Bizim olayımız bu mu?
Hayır oğlum, bizim olayımız bu değil yani.
Celat'ın muzlu kurabiyesi niye yayın açmıyorsun? O ne demek? Videolar nasıl gidiyor bu aralar?
Kötü bu aralar ya baya.
Etkileşim mi düştü?
Netleşim işte.
O zaman şey yap. Bot bot bot. At düzelir kanka. Aşırı enerjiksin. <laughs> Hayt ben bir enerjiyim. Blind ID'den ara birilerine. Dur yaparız. Gol. Afiyet olsun. Ya oturdum şalgam suyu içiyorum acılı ya. Şarkı söyle lütfen. Söyleriz arkadaşlar. Arkadaşlar benim acilen bu eve oyuncak almam lazım ya. Rukiye teşekkürler bana gözlük taktığın için. <laughs> Tüm karizman bozdun seni gidi manyak.
Oyuncak var ya kanka.
Oyuncak mı var?
Evet.
Biliyorum diyeceğin şeyi. Kalbim diyeceksin değil mi?
Evet.
Vay vallahi ne? Ne kadar esprik. Respiratör Mehmet. TikTok mavi tikimizi ver bak artık ben bıktım bundan ya. Bıktım bu düzenden artık mavi tikimizi ver. Gerizekalı gerizekalı insanların bir sürü mavi tikleri var. Benim niye mavi tikim yok ya? Allah belanı vermesin TikTok ya. Artık bana mavi tikim ver lütfen ya. Bak en çok ben izletiyorum, en çok ben izleniyorum ya. Artık yeter ya. Yani demek istiyorum ki mavi tikimi ver. Ato kafa atıyor. Bu arada kötü espriye karşıyız. Telefondan yabancı numarayı arayıp şaka yap. O rahatsız etmek oluyor ya, o biraz sıkıntı. Şimdi ne yapsak da şalgam mı? Vallahi oturdum şalgam suyu içiyorum. İyi yayınlar dileyelim. Kime? Evet. Aa, vasıfsız olmuşuz. Anlıyorum canım. Anlıyorum canım. 6 ay boyunca her gün 5 saat yayın aç. Vasıfsızı o zaman görürüm. Her gün işi gücü bırakıp oruç zamanı bile iftarda yemek yedikten sonra iftarda yayın aç. Ben de sana vasıf diyeceğim. O zaman sana vasıfsız denildiği zaman ne hissettiğini ben de görürüm.